Osman Gazi oyununa hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kervanı koyacağız. Gelsin bakalım Moğollar. Bu Moğollar başına çok çok bela oluyor ya. Bu Moğollar bizim başımızdan bir stop gitse çok güzel olacak. Hep Moğollarla uğraşıyoruz ya. Başımız zaten bizim en çok engelimiz Moğol. Şu Moğollar bize engel olmasa biz çok kaleyi fethedeceğiz de işte. Engel oluyorlar şey hassasiyetsizler. Gel bakalım gel. Oho, o tarafta da var Moğol. Biz nereye gidiyoruz? Oo, benim orada aslanlarıma dalmışlar bile. Ben şöyle giden aslanım koyun. Oo, aslanlarım ölmüşler. Hepinizin alayınızın var ya. Hepinizin alayınızın tövbe yaptı. Küfür etmeyeceğim. Şerefsiz haysiyetsizler. Hepinizin sonu mezarlık. Hiç merak etmeyesiniz. Gel ne götün götün gıvır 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 ha. Götüne gıvır gıvır gidiyor bak hele he. Şerefsiz haysiyetsiz. Kahpeley. Güler yüzü sahteley. Ne olacak? Ya olacağız. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Allah'a emanetsiniz. Diğerki videoda görüşmek üzere. Bay bay.